Hep, hepinize selamlar, merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra arkadaşlar gene videodayım. Okullar açıldı. Ben de okula gidiyorum zaten. O yüzden video çekemedim ama hafta sonu oldu. Okulunuz nasıl geçti hemen yorumlara yazabilirsiniz. Oh, okul, okullar açıldı arkadaşlar. Siz de hemen yorumlara yazın ve benim dikkatime şurada T N T'ler onlar gibi bir şey çıktı. Onlar ne ya? Arkadaşlar şimdi şöyle, bir dakika yanlış yaptım. Çıkacağım yukarı. Şuradan. Ya bu ne? Hepsini topla. Hepsini arkadaşlar. Arkadaşlar bir buraya havaya uçuracak. Havaya uçuracak biri ya. Bu ne arkadaşlar? Orada dur. Bu ne ya? Ya kim havaya uçuracak ya arkadaşlar? Arkadaşlar bu Kemos köyünü korumalıyız. Geçen de çok garip şeyler olmuştu ya. Bunu kim yaptı? Kim kim kim? Kim yaptı? Kim yaptı? Şunları arkadaşlar hemen kıralım. Mahmut Hoca'yı söyleyeceğim direkt ben. Bunları kim yaptığını soracağım yani. Şuna bak ya, iki stek T N T mi? Bunu Kemos köyüne atsak ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Havaya uçar Kemos köyü. Havaya resmen yok olur. Allah'tan kurtardık. Kapıyı. Ne orada ne yapıyorsun? Şuna bakın ya arkadaşlar. İki stek. İki stek. İki stek nereden bulmuşlar ya? Geri ineceğiz. Arkadaşlar kıl payı kurtardık. Yoksa birisi ki ben görmeden onları patlatırsa arkadaşlar iş büyük, büyük sıkıntıya girer vallahi. Kurtardık ya. Bu arada azıcık arka, hastayım arkadaşlar. Sesim kötü gelirse yorumlara yazabilirsiniz. Yani o kötü gelirse hastayım. O da başta söyleyeyim. Tamam şimdi. Bunu kim yaptı? Hemen Mahmut Hoca'ya söyleyeyim. Bir dakika arkadaşlar, ilk önce uyuyalım. Ben neden buraya girdiysem. Aç da şunu. Çık. Heh, tamam. Uyuyalım arkadaşlar. Evimi unuttum ya. Okullar açıldığında evimi unuttum. Bir haftadır girmiyoruz neredeyse arkadaşlar. Ee, beş gün falan oldu.
Ama en azından tatil oldu arkadaşlar. Oradan bakın. Şimdi arkadaşlar iyi geceler. Oh arkadaşlar yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu sefer merdivenden inmek istiyorum, neden bilmiyorum. Bunu ama Mahmut Hoca'ya söylememiz gerekiyor. Şu yumurtaları da atalım. Bunu da atalım arkadaşlar. Elimizde bu şeyle elim basın. Mahmut Hoca! Mahmut Hoca! Uzun bir saat sonra Mahmut Hoca'yı göreceksiniz arkadaşlar. Mahmut Hoca! Efendim kanka! Mahmut Hoca bak şu bu Playtime Catnap'in olduğu yer var ya. Deli sekiz Catnap. Hatta bu kitapta da yazıyor bak. Hı, evet. Bunun üstünde bir sürü T N T buldum. Neredeyse ikisi tek. Hatta sana atayım. Tam at be kanka. Bak kanka. Bir bu var. Bir de bu var. Ne? Harbi ciddi misin? Vallahi. Kay havaya uçar. Neyse panik yapmayalım, onları kırdım. Oh teşekkürler kanka, bunu babam yaptı. Babam yaptı bunu. Nasıl? Baban hala hayatta mı? Evet hayatta, babam yaptı. Ha ha ha. Ben yaptım. Tabii ki ben yaptım. Mahmut Hoca'yı öldüreceğim. Hı. Mahmut Hoca'yı da alalım. Sen mi yaptın? Hayvan herif. Evet ben yaptım. Ya bak bak. Bak babasın. Bak Mahmut Hoca babasın. Neler yapıyorsun? Allah aşkına bir düşünsene. Neden yapıyorsun? Oğlum bana ihanet etti. Şimdi de ben ona ihanet edeceğim. Ha. Mahmut Hoca, Mahmut Hoca, senin bu sülalen ne? Ha kanka. Ben nereden bileyim, bırak lütfen yapma. Yapacağım. Benim yedek yer altında T N T'lerim var. Ha. Bir dakika arkadaşlar, Mahmut Hoca babası da. Kanka ben şimdi oyundan çıkıyorum. Beni şimdi ne yap biliyor musun? Hemen oradaki T N T'leri kır ve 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 ben ondan çıkacağım, ona saldıracağım diyeceğim, tamam? Tamam da T N T nerede? Şaka yaptım, T N T yok, o bilmiyor. Hadi hadi oyuna çıkıyorum. Oyuna çıktı arkadaşlar. Ona saldırı düzenleyecek. Bir dakika size diyeyim. Gel bakalım sen buraya.
Arkadaşlar sesi gitti. Sesi gitti. Bir dakika, ne oluyor şu anda? Ne yapıyor bu hayvan Mahmut Hoca? Şu an onu dövüyor mu? Öldürüyor mu? Ne yapıyor? Hayır lütfen bırak. Ne olur. Kanka oraya tekrar girdim. Neredesin? Kanka neredesin? Neredesin? Kanka abi ne? Neredesin kanka? Kanka. Burada bankadayım. Lan kanka sen neden böylesin? Benim alınca böyle oluyor tabi. Tamam ne yaptın? Aa, öldürdüm. O şu anda bağladım onu. Ha, o bana ihanet eder, ben ona ihanet ettim. Ha. Neyse ya Mahmut Hoca. Sakın buna girme. Zaten burası benim hakkım oğlum. Doğru ya, burada Mahmut Hoca çalışıyor arkadaşlar. Neyse hadi ben gidiyorum. Tamam kanka. Arkadaşlar bu kim? Bunun babası kim ya? Bunun babası kim? Hemen arkadaşlar yorumlara. Hemen. Hemen bekliyorum siz yorumlara. Ya bu kim ya? Bir de arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, telefon çalıyor. Alo, kimsiniz? Hey, ben R T F. A R T F ya. Bu gene geldi başımın belaları. Ne istiyorsun hayvan herif? Eğer hemen görevimi yapmazsan mafya babasını çağırırım ve seni öldürtürüm. Ya ne görevi, ne ne ne. Hemen yap. Hemen yer altındaki otizmli taşı bul ve bana ver. Allah Allah arkadaşlar, bir de bak sesini kapadı, bak bak bak. Hayvan herif. Sana var ya bak şey, sen benim sesimi duyuyorsan var sana bu Kemoş T V kılıcımla dalarım ha. Kemoş T V kılıcımla dalarım kılıcı. Yok edim. Dediğimi yapmazsan seni öldürürüm. Ya tamam yapacağız ya. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer size daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay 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 bay. Bu arada arkadaşlar yarın da bir video çekeceğim. Yani artık sadece hafta sonları çekeceğim. Her gün çekemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar okullar açıldı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay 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 bay.